Şimdi aşk, geç saatlere kalınmış, yorgun gecenin şarkısı gibi. Nakaratı bile dinlenilmiyor düşünmekten. Büyük günahlar biliyorum ben. Sessiz sedasız beklemek gibi. Çığlıklar duyup da ses vermemek gibi. Öldüren günahlar. Malum, günah da çıkartmıyorlar bu diyarda. Boğul şimdi, vaftiz olurcasına. Vicdanının sızında boğul. Sevaplar biliyorum ben. Hoş sedalı bir dünya düşledikçe. Sevaplar görüyorum. Geçiveriyorsun bir anda gözümün önünden. Hakikatsiz günahlara düşüyor dilim. Gel sustur susturabilirsen. Rüzgar eser sen heybetlendikçe. Pencere sökülürcesine vurur. Sanki bir mezar taşı. Dalgalarla sürüklenip kapıma vurur. Korkarım bakmaya, duymaya. Karanlığıma çekilirim sessiz sedasız. Karanlığın sesi böyle gecelerde iyi duyulur. Esnaftan sesler gelir sabahın şefkatiyle. Kayıp çalıntı ne varsa esnaftan duyurulur. Senin benden aldığının hesabı yedi cihan harp etse de sorulur. Ben sussam okyanuslar boğulur. Konuşsam gök mahcup. Benden aldığın yeri dolmaz. Esnaf bile ben geçerken mahcup. Tez zamanda sev beni. Akılsız başla gün geçmiyor.